Dışarısı da çok keyifli değil aslında. Yani yüksek artılar falan görmüyoruz. Sakin. İçerideki havayı nasıl okumak lazım? Yarın enflasyon rakamı gelecek. Bugün Merkez Bankası Baş, Merkez Bankası'nın yatırımcılara toplantıları var. Neyi bekliyor içeride piyasalar?
E, ya aslında o dışarıdaki sakin dediğiniz hava e, içeride de e, katılımcının e, bence çeşitli pazarlarda e, son dönemde azalmasıyla, yani bunu döviz, e, tahvil, borsayı da dahil edebiliriz. Buna hem yabancı hem yerli yatırımcı da diyebiliriz. Zaten e, belirli hacimlerden bu çok net bir şekilde gözüküyor. Aslında o sıkışıklığın, kararsızlığın, yataylığın e, aslında devamı gibi gözüküyor. Yani bir yansıması gibi gözüküyor. Bizde biraz da aslında uzun süredir de bu, yani borsa için konuşuyorsak devam eden bir süreç. Özellikle bin dört yüz bin dört yüz elli seviyesi arasında, belki de şöyle demek lazım, bin üç yüz doksan bin dört yüz altmış arasında, daha önce bin dört yüz kırk bin dört yüz altmış arasında böyle sıkışık bir seyir vardı. Sonra orası aşağı doğru kırılınca bin dört yüzlere doğru geldik. Zaman zaman bin dört yüzlerin altına doğru bir sarkma olsa da, yani bugün eksi başladı piyasa ama bu eksi başladığında alıcıların geldiğini görüyoruz. Biraz piyasa yukarıya doğru e, trend yakalamaya çalıştığında mesela dün bin dört yüz otuz ikilere doğru o bin dört yüz otuz beş seviyesinin, e, yani önemli bir direnç noktasına doğru bir yükseliş vardı. Sanki oradan tam yukarıya doğru e, bir ivme kazanacakmış gibi düşünüldüğünde kar satışları gelmeye devam ediyor. Yani kar satışlarından kastım da aslında kısa vadeli alınan pozisyonlar. E, ben açık söylemek gerekirse çok net pozisyon taşındığını, e, yükseliş yönünde hani yeni bir katılımcı kitlesiyle veya e, yani çeşitli e, kurumlar tarafında e, böyle yükseliş potansiyeli için uzun vadeli pozisyon taşındığı bir borsa görmüyorum. E, onun için bir süre daha maalesef diyelim e, bin dört yüz bin dört yüz otuz beş arası, hatta bugün de işte bin dört yüz on beş bin dört yüz otuz beş arası gibi o yirmi puanlık gün içi bantlarda e, piyasa devam edecekmiş gibi duruyor. Yani e, faiz tarafı dediğim gibi, yani tahviller özellikle biraz daha sıkışık e, seyirde sürüyor. E, aslında bugün Merkez Bankası Başkanımızın yaptığı ya da yapacak olduğu görüşmeler de e, yarınki enflasyon tarafı için de olabilir. Ama biraz da bu sıkı para politikasının geleceğine dair piyasa bilgilendirmesi amaçlı da olabilir diye düşünüyorum. Çünkü yarınki enflasyon verisi aslında geçen yılın baz etkisinden kaynaklı. Bir nebze de belki bu ay içerisinde, yani daha doğrusu Mayıs ayı içerisinde e, o on yedi günlük kapama sürecinin, tam kapanmanın da etkilerini içinde barındıran e, böyle çok yıllıkta on yedi on dörtlerin ya da on yedi buçukların çok üstünde olmayacak daha yatay bir görüntü sergileme devam edecek ama aylıkta bence yine yüzde birin üzerinde bir yükseliş Yani o fiyat artışını bir önceki aya göre görmeye devam edeceğiz ama yıllıkta o yataylaşmayı e, ve dolayısıyla aşağı yukarı yine yüzde iki veya bir buçuk iki arasındaki o reel faizi vermeye devam edeceğiz gibi gözüküyor. E, yani son gelişmeler aslında birçok piyasada sıkışık e, beklenti içerisinde. Şöyle sormuştunuz, yani piyasalar neyi bekliyor? Piyasalar aslında e, bir e, Türkiye'nin yeniden e, sermaye akımlarına konu olabileceği bir hikayesinin, e, daha doğrusu para girişinin bu piyasalarda olup olmayacağını bekliyor. Çünkü para girişi olmadığı sürece bu sıkışıklığın devam edeceğini biliyor ve o dar banttaki fiyat hareketlerinden faydalanmaya çalışıyor. E, bu beklenti Amerika ile ilgili görüşmeler mi olabilir? Enerji ile ilgili Sayın Cumhurbaşkanımızın ifade ettiği gibi yeni beklentiler mi olabilir? Ya da Türkiye'nin e, bu beklentiler dahilinde Avrupa ile yeni bir yol haritası mı olabilir? Ya da daha önce e, yabancı kuruluşlarla görüşen Cumhurbaşkanımızın ifade ettiği gibi yine e, çünkü bu eksen üzerinden gidiyoruz. Yatırım stratejisi e, ve daha e, yatırımcıların Türkiye'de içeride veya dışarıdaki yatırımcıların daha uyumlu bir piyasa içerisinde e, tekrardan Türkiye'yi tercih etmeleri mi olabilir? E, onu herhalde bu Haziran ayı içerisinde bir nebze e, netleşeceğini düşünüyorum. Belki de aşı çalışmalarının da ne kadar e, faydalı olup normalleşme sürecinin e, hani bizi ekonomide ne tarafa doğru götürebileceği de biraz piyasalar tarafında bekleniyor olabilir açıkçası.
Borsa İstanbul için belli bir aralıktaki sıkışma halinden pozisyonlanmaların daha yüksek seviyelere doğru alım yönünde çok fazla iştahlı olmadığından bahsediyorsunuz. Bir bekleme hali var.
Doğru.
Yeni sermaye girişine ihtiyaç var. Bu da yabancı da olabilir değişik sebeplerle ama yayın başında okumuştuk. I F F'in rakamları var. E, gelişen ülke piyasalarına karşı bakış böyle çok iştahlı değil gibi. Yani hisse senetleri tarafına giriş son dönemde giderek zayıflayan bir hal içerisinde daha çok tahvil tarafına giriyor ama orada bir yavaşlama varmış gibi görünüyor. Ne dersiniz? Yani burada Türkiye özelinde sormuyorum. Gelişen piyasalar için bu tapering hikayeleri çoktan gelişen piyasalarda sermaye akımları yönünden hissedilmeye başlanmış olabilir mi? Veya bunun devamı gelirse biz ne tarafa doğru evrilebiliriz?
E, açık konuşmak gerekirse o bahsettiğiniz tapering, yani o varlık alımlarının azaltılma süreci e, bence bir süredir e, salgın esnasında yükselen bazı fiyatlar, bazıları için söylüyorum. Mesela bunu e, bir nebze kripto dünyası, bir nebze borsalar, E, bazı emtialar içinde söyleyebiliriz. Yani büyüme odaklı olmayan veya bazı tarım emtialarının dışında aslında sanki o sürece doğru giderken ki e, ben borsalar için o yukarıda askıda tabiri kullanıyorum. Çünkü e, yurt dışı piyasalarda özellikle Avrupa ve Amerikan borsalarına baktığınızda evet daha önceki dönemlerde böyle zirvelere doğru e, merdiven şeklinde yükselişler oluyordu ama şimdi artık gelişmelerden aynı bize benzer aslında daha az etkilenen, belli bir aralık içerisinde yön arayışında olan, e, belki oralarda pozisyon azaltılmasının da gerçekleştiği bir dönem gibi görüyorum. Ve burada e, belki adı konmamış, çünkü son birkaç gündür ne zaman e, Amerika'dan özellikle gelen verilerde böyle bir e, güçlenme, bir enflasyon süreci yaşandığı e, hissedilse hemen Fed üyelerinden bir enflasyonun geçici olabileceğine ya da buna kontrol etme yönündeki araçlara sahip olduklarına yönelik açıklamalar gelmeye başladı. O açıdan piyasada hala yani bu varlık alımlarının alım e, azaltılması konusunu e, yaz aylarında olabileceği, bu takvimin açıklanabileceği söylense de aslında hala e, bekle gör politikasında, yani gerçekleşmeyi e, görmeyi istiyor ve üyelerin açıklamalarını ki keza Avrupa tarafından da son enflasyon verisi sonrası benzer açıklamalar geldi. E, açıklamaları şu an için, söylemleri şu an için verilere veya datalara, yani o ekonomik gelişmeye rağmen daha ön planda tutuyor. O açıdan e, bir yalnız biz evet gelişmekte olan ülkeler belki bu durum başladığında, yani bu varlık alımları ya da piyasadaki paranın miktarının azaltılması ya da genişleme hızının azaltılması ve sonra bir nebze sonlandırılarak faiz artışlarına başlanma e, tarihinin yaklaştığı dönemde evet gelişmekte olan piyasalar bundan e, negatif etkilenmesi gerekiyor ama sizin söylediğiniz gibi bunun da kısmen sanki bir nebze fon akışının yavaşlamasıyla e, biraz daha gerçekleştiğini, yani ana belki pozisyonların bu yönde çok netleşmese de zaman zaman burada da bu değişimlerin yaşandığını görüyoruz. Ben her zamanki tezimi savunmaya devam edeceğim. Yani dünyada tabii ki bu değişim olacak. Yani olması da gerekiyor. Sağlıklı bir e, piyasaya doğru tekrar o iki bin sekiz, iki bin on bir ve sonrasında olduğu gibi bilançoların küçüldüğü, paranın piyasadan bir nebze çekildiği ve piyasanın kendi çarklarıyla döndüğü bir dünya, e, hepimizin istediği bir dünya olması gerekiyor. Ama e, gelişmekte olan ülkeler üzerine bakarsak e, gelişmişlerden bizi ayıran özellik, kendimize göre bir hikayemiz iyi ya da kötü oluyorsa bunu ekonomik olarak da söyleyebiliriz. Efendime söyleyeyim, sağlık alanında salgınla mücadele içinde söyleyebiliriz. O açıdan Türkiye e, diğerlerine göre daha pozitif ya da daha negatif ayrışabilecek bir döneme doğru gidiyor açıkçası.
Merkez Bankası'ndan bir son dakika açıklaması var. Yatırımcı bilgilendirme toplantısından bahsetmiştik. Hemen o notları aktarayım size.
Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası yatırımcılarla bir video konferans gerçekleştirdi. Bugün gerçekleştirilen yatırımcı toplantılarında Sayın Başkan Şahap Kavcıoğlu'nun yaptığı konuşmada öne çıkan başlıklar şöyle. iki bin yirmi bir yılının ilk çeyreğindeki büyüme ve